Merhaba arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde Kültür ve Uygarlık Ünitesi'ne Osmanlı'da eğitim ve öğretim konu başlığıyla devam ediyoruz. E, buraya ben e, önce Osmanlı Devleti'nin klasik dönemi için geçerli olan eğitim kurumlarının adlarını yazdım. Yalnız biz burada on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda açılan Batı tarzı eğitim kurumlarını görmeyeceğiz. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda açılan Batı tarzı eğitim kurumları ilgili diğer ünitelerde işlenecektir. Burada öncelikle klasik dönemin eğitim kurumlarını sıralayayım size. bir. Medrese, iki. Enderun Mektebi, üç. Harem, dört. Acemi Oğlanlar Ocağı, beş. Cami, altı. Sıbyan Mektebi, yedi. Lonca, sekiz. Tekke ve Zaviye. Öncelikle dersimize bu e, eğitim kurumlarına medrese başlığıyla devam edelim. Arkadaşlar, medrese sözcüğü Arapçada ders verilen yer anlamına gelmektedir. Diğer İslam devletlerinde olduğu gibi hemen hemen Osmanlı Devleti'nde de medresede aynı eğitim verilmektedir. Öncelikle medresede eğitimin niteliğine göre dört tane e, medrese bulunur. Birincisi Darül Kurra. Arkadaşlar, Darül Kurra medresede Kur'an eğitiminin verildiği yerdir. İkincisi Darül Tıp. Tıpta ise tıp ve sağlık eğitimi verilir. Üç. Darül Hadis. Darül Hadis'te hadis eğitimi. Dört. Darül Hendese. Darül Hendese'de ise geometri ve pozitif bilimler eğitimi verilmektedir. Ayrıca eğitimin niteliği dışında medreseler kendi arasında kitap adlarına göre de e, kısımlandırılmıştır. Birincisi Haşiye-i Tecrid, ikincisi Haşiye-i Telvih, üçüncüsü Haşiye-i Miftah. Ayrıca müderrislere, yani medrese öğretmenlerine ödenen günlük ücretlere göre ise kendi arasında yirmili, otuzlu, kırklı, ellili ve altmışlı olarak bölümlere ayrılırken medreseler statüsüne göre hariç, yani hariç dediğimiz ilk medrese, e, dahil, dahil dediğimiz orta medrese, san, san yüksek medrese ve Süleymaniye olmak üzere bölümlendirilir. Medresenin görevlileri ise molla, müderris, mülazım ve muhittir. Molla kıdemli müderrislere, baş müderrislere denir. Müderris medrese öğretmeni demektir. Mülazım aday müderris demektir. Bir sınava tabi tutulur, o sınavı kazanırsa müderris olur. Muhit ise müderris asistanlarına verilen unvandır.
Medresedeki öğrencilerden softa ve suhte hariç ve dahildeki öğrencilere denir. Yani ilk ve orta kademeli medresede okuyan öğrencilere softa ya da suhte denirken sağında yani yüksek medresede okuyan öğrencilere danişment adı verilmektedir. Medreseden mezun olanlara ise icazetname adıyla bir diploma verilmektedir. Arkadaşlar, medresede eğitim dili Arapçadır. Evrensel olarak eğitim dili Arapça kullanılır ve medreselerde eğitim alanlar mezun olduktan sonra Osmanlı'da yöneten sınıfın ilmiye grubuna giderler, girerler. Medreselerin giderlerini ise vakıflar karşılamaktadır. Genellikle Osmanlı medreseleri devlet değil de vakıflar yönetirler. Osmanlı tarihinin ilk medresesi Orhan Bey döneminde açılan İznik Orhaniyesi'dir. Bazı kaynaklarda Süleyman Paşa Medresesi olarak da geçer. Ayrıca Osmanlı tarihinin ilk müderrisi ise aslında tekke kökenli olan Davudu Kayseri'dir arkadaşlar. Osmanlı Devleti e, tarihinde İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra ilk medreseyi Ayasofya'da açmıştır. Yani İstanbul'da açılan ilk medrese Ayasofya Medresesi, ikinci medrese ise bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin temeli olan Sahn-ı Seman Medresesi'dir. Ayrıca Ayasofya ve Sahn-ı Seman medreselerinin en önemli müderrisi ise matematik ve astronomi alimi olan Ali Kuşçu'dur. Arkadaşlar, Osmanlı medreselerinde maalesef on yedinci yüzyılda pozitif bilimler yasaklanmıştır. Evet, medreselerle ilgili söyleyeceğim önemli özellikler bunlardı. Şimdi sırayla devam edelim Enderun Mektebi ile. Arkadaşlar, Enderun Mektebi Osmanlı klasik dönemi içerisinde içinde en zeki öğrencilerin alındığı, en iyilerin alındığı okuldur. Enderun Mektebi saray okulu demektir. Saray içinde verilen eğitim kurumu Enderun Mektebi. Osmanlı Devleti'nde Enderun Mektebi'nin kurucusu ikinci Murat'tır. İkinci Murat ilk kez Edirne Sarayı'nda kurmuştur Enderun Mektebi'ni. Ancak Enderun Mektebi'ni sistemli ve programlı hale getiren Topkapı Sarayı'nda Fatih Sultan Mehmet olmuştur. Enderun Mektebi'nde devşirmeler eğitim alır.
Bir hatırlatma yapayım. Bir önceki videolarımızdan, derslerimizden. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz pençik ya da devşirme sistemi vardı. Bu sistemde e, esir alınan çocuklar ya da e, köylerden devşirilen Hristiyan çocuklar önce Müslüman bir ailenin yanına veriliyor, daha sonra Acemi Oğlanlar Ocağı'na veriliyordu. Acemi Oğlanlar Ocağı'ndaki eğitimleri tamamlandıktan sonra da daha zeki ve yakışıklı olanlar saray okuluna gönderiliyorlar demiştim. İşte onlar burada eğitim alıyorlar ve buradan mezun olduktan sonra Osmanlı'da Kalemiye ve Seyfiye mensupları arasına giriyorlar. Sadrazamlığa kadar yükselebiliyorlar. Arkadaşlar, Enderun Mektebi'nde eğitim dili Osmanlı Türkçesidir. Bakın, medreseden farkıdır bu. Medresede eğitim dili Arapçayken Enderun Mektebi'nde eğitim dili Türkçedir. Arkadaşlar, Enderun Mektebi'nde aynı zamanda zaman içerisinde şehzadeler de eğitim alacaktır. Daha önceki derslerde de bahsetmiştim. Şehzadelerin birinci Ahmet'ten itibaren kafes sistemiyle Enderun'da eğitim aldıkları ve kaldıkları odaya Şimşirlik adı verilmektedir. Enderun Mektebi ile ilgili en önemli bilmemiz gereken bilgiler bunlar. Peki hangi dersler yapılıyor Enderun Mektebi'nde? Enderun Mektebi'nde dini ilimler, pozitif bilimler, sosyal bilimler, spor, sanat, yabancı dil eğitimi yapılmaktadır. Örneğin dini ilimler içerisinde medreselerde de okutulan fıkıh, yani İslam hukuku, kelam, yani e, gerçeklere akıl yoluyla, mantık yoluyla ulaşılacağına inanan bir tür İslam felsefesi. Tefsir, Kur'an'ın açıklanması ve yorumlanması bilimi. Hadis, peygamberin söz ve davranışlarını inceleyen bilim dalı. Siyer, peygamberin ve önemli din, din alimlerinin hayatını inceleyen bilim dalı ve bunun yanında kıyas ve icma gibi dini ilimlerde okutulmaktadır medresede ve Enderun Mektebi'nde. Ama tabi bu dini ilimler daha çok medreselerde okutuluyor. Bunun dışında söylediğim gibi Enderun Mektebi'nde pozitif bilimler, müzik, yabancı dil, sanat ve spor eğitimi de e, verilmektedir arkadaşlar. Enderun Mektebi ile ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Üçüncüsü haremdir. Arkadaşlar biliyorsunuz harem Osmanlı Devleti'nde sarayın bir bölümüdür.
İç saray yani Enderun içerisinde yer almaktadır. Harem padişahın özel hayatını geçirdiği yerdir. Haremde saray kadınları eğitim almaktadır. Yani harem sadece padişahın özel hayatını geçirdiği bir yer değil, aynı zamanda saray kadınlarının da eğitim aldığı bir eğitim kurumudur. Dördüncüsü Acemi Oğlanlar Ocağı. Acemi Oğlanlar Ocağı devşirmelerin ilk askerlik ve sanat eğitimlerini aldıkları yerdir. Acemi Oğlanlar Ocağı'nın bölümleri ise Tophane, Humbarahane, Kılıçhane, Tüfekhane, Mehterhane ve Cambazhane'dir. Osmanlı'da klasik dönemdeki bir diğer eğitim kurumu camilerdir. Camiler arkadaşlar temel Kur'an eğitiminin ya da okuma yazma eğitiminin verildiği yaygın eğitim kurumlarıdır. Altıncısı Sıbyan ya da diğer adıyla mahalle mektebidir. Sıbyan ya da mahalle mektebi ise günümüz karşılığı ilkokuldur. Yani okuma yazma eğitiminin ve temel dini bilgilerin verildiği ilkokullara Osmanlı'da mahalle ya da Sıbyan Mektebi adı verilmektedir. Tanzimat döneminde bu okulun adı İptidai Mektep adını almıştır. Yedincisi loncadır. Lonca biliyorsunuz bir esnaf kuruluşudur. Eski adı ahilik ya da fütüvvettir. Lonca teşkilatı bir esnaf kuruluşu olmasının yanında usta ve çırak arasında e, ustaların çıraklarını yetiştirdiği bir meslek okuludur aynı zamanda. Buradaki çıraklara şakirt adı verilmektedir. Çıraklar ustaları tarafından yetiştirilirler. O da loncada bir yaygın eğitim kurumudur. Kişilere bir meslek kazandırmak için önemlidir. Günümüz anlamıyla meslek liselerine benzetebiliriz. Sekizincisi tekke ve zaviyeler. Arkadaşlar tekkeler büyük yerleşim yerlerinde, zaviyeler ise küçük yerleşim yerlerinde kurulan tasavvuf eğitiminin verildiği eğitim kurumlarıdır. Yalnız tekke ve zaviyelerde sadece tasavvuf eğitimi verilmez. Bunun yanında dil, edebiyat, sosyoloji, iş ahlakı, sanat, müzik dersleri de tabi dini müzik anlamında derslerde yapılmaktadır tekke ve zaviyelerde. Tekke ve zaviyelerdeki ilim insanlarına ise mutasavvıf denir. Nasıl medreselerdeki ilim insanlarına müderris ya da molla deniyorsa tekke ve zaviyelerdeki ilim insanlarına ise mutasavvıf adı verilmektedir arkadaşlar. Tekke ve zaviyeler Osmanlı'da sadece eğitim alanındaki kurumlar değildir. Aynı zamanda tekke ve zaviyeler Anadolu'nun Türkleşmesinde, İslamlaşmasında, Anadolu'nun imara ve iskana açılmasında etkili olmuştur.
Tekke ve zaviyeler aynı zamanda konaklama yerleridir. Anadolu'da ya da Rumeli'de geçen insanlar ticaret yollarında gezen ya da seyyahlara e, buralar e, ücretsiz olarak konaklama hizmeti de vermişlerdir. Tekke ve zaviyelerde. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde önceleri medreselerle tekke ve zaviyeler arasında bir ayrılık söz konusuydu. Ama zaman içerisinde tekkelerle medreseler bütünleşmeye başladılar. Örnek verecek olursak Davud-u Kayseri aslında tekke kökenli bir kişi olmasına rağmen Osmanlı'nın ilk müderrisi olarak görev yapmıştır. Davud-u Kayseri. Davud-u Kayseri aynı zamanda İbn Arabi'nin görüşlerinden, Muhittin Arabi'nin ünlü mutasavvıf Muhittin Arabi'nin görüşlerinden de etkilenmiştir. Evet arkadaşlar, Osmanlı klasik dönemi eğitim ve öğretim kurumları ile ilgili söyleyeceğim bilgiler bunlardı. Şimdi dersimizin, bu videomuzun bir diğer konu başlığı olan maliye ve ekonomi ile dersimize devam edelim. Maliye ve ekonomi biraz uzun, eğitim öğretim gibi kısa değil. Önemli gördüğüm yerleri aktarayım sizlere arkadaşlar. Osmanlı maliye ve ekonomi. Şöyle başlayayım. Osmanlı tarihinin ilk parası Osman Bey zamanında bastırılmıştır. Bu para bir bakır paradır. Osmanlı'da bakır paraya mangır adı verilir. Osmanlı'nın ilk gümüş parası yani akçe Orhan Bey zamanında bastırılmıştır. Ve Orhan Bey kendi adına para bastıran ilk Osmanlı padişahıdır. Osmanlı Devleti'nde ilk altın para, altın paraya sikke-i hasene de denir. İkinci Mehmet yani Fatih döneminde bastırılmıştır. Osmanlı tarihinde ilk kağıt para, ona da Kaime adı verilmektedir. on dokuzuncu yüzyıl padişahlarından Abdülmecit döneminde bastırılmıştır. Osmanlı tarihinin ilk para örneklerini bu şekilde verebiliriz. Arkadaşlar Osmanlı hazinesi ikiye ayrılmaktadır. Birincisi hazine-i has. Hazine-i has, has özel demektir zaten. Padişahın kendi özel hazinesidir. İkincisi hazine-i amire, diğer adıyla hazine-i hümayun. Bu hazine ise devletin hazinesidir.
Burada yükselme dönemiyle ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum size. Daha önce anlatmıştım. Osmanlı hazinesinin tamamen dolu olduğu dönem Yavuz Sultan Selim dönemidir. Yavuz'un Memlük seferinden sonra hazine tamamen dolmuştur. Bu yüzden Yavuz'dan itibaren Osmanlı hazinesi, devlet hazinesi Yavuz'un mührüyle açılır kapanır. Ve Osmanlı hazinesinin ilk açık verdiği dönemse Kanuni Sultan Süleyman dönemidir. Kanuni Sultan Süleyman Hint deniz seferlerine çok harcama yapacak. Bu da hazinede ilk açığın verilmesine neden olacaktır. Şimdi Osmanlı hazinesinin giderlerine ve gelirlerine bakalım. Hazinenin giderleri arasında birincisi saray harcamaları, ikincisi bayındırlık hizmetleri, üçüncüsü maaşlar gelir. Osmanlı'da maaşlara mevacip adı verilmektedir. Hazinenin giderleri bunlar. Gelelim Osmanlı hazinesinin gelirlerine. Osmanlı hazinesinin en önemli gelir kalemi halktan alınan vergilerdir. En önemli gelir kalemi halktan alınan vergiler. İkincisi imtiyazlı eyaletlerin yıllık olarak gönderdiği vergiler. Üçüncüsü iltizam sisteminden gelen peşin para. Osmanlı'da iltizam sistemi işlemiştik arkadaşlar. Açık artırma yöntemiyle bir tür vergi toplama sistemiydi. Bu sistemde devlet peşin para, nakit ihtiyacını karşılıyordu. Osmanlı'da ilk iltizamı Fatih uygularken Tanzimat dönemi padişahlarından Abdülmecit döneminde kaldırılmıştı. Hazinenin bir diğer gelir kalemi ise müsadere, yani mal zapt etmedir. Osmanlı'da ilk müsaadeyi Fatih Sultan Mehmet Çandarlı ailesine karşı İstanbul'un fethinden sonra uyguladı. Müsadere sistemini on dokuzuncu yüzyıl padişahlarından ikinci Mahmut kaldırdı. Daha sonra Abdülmecit döneminde müsadere uygulaması kanuni olarak da kaldırılmış oldu. Hazinenin bir diğer gelir kalemi savaş ganimetleri ve tazminatlar. Diğer gelir kalemi orman, tuzla ve madenlerin işletilmesinden elde edilen gelirlerdir. İşte Osmanlı Devlet Hazinesi'nin giderleri ve gelirlerini bu şekilde bölümlendirdik. Şimdi arkadaşlar gelelim, ee, hani dedik ya Osmanlı hazinesinin en önemli gelir kalemi halktan alınan vergilerdir dedik. Şimdi bu önemli vergilerden bahsedeceğim. Burayı siliyorum.
Halktan alınan önemli vergileri sıralayacağım. Önce şöyle başlayayım vergilere. Osmanlı'da vergiler ikiye ayrılır. Şer'i vergiler ve örfi vergiler. Şer'i vergiler öşür, haraç ve cizyedir arkadaşlar. Diğerleri örfi vergilerdir. Halktan alınan vergiler. bir. Öşür. Diğer adıyla aşar. Aşar ya da öşür Osmanlı Devleti'nde Müslüman çiftçiden bir bölü on oranında alınan ürün vergisidir. iki. Haraç. Haraç ise gayrimüslim çiftçiden ürün üzerinden alınan bir bölü beş oranındaki ürün vergisidir. üç. Cizye. Cizye ise gayrimüslim yetişkin erkeklerden askere gitmemeleri karşılığında yıllık olarak alınan baş vergisidir. dört. Çift resmi. Çift resmi ise Müslüman çiftçiden alınan arazi vergisidir, toprak vergisidir. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar, resmi sözcüğü vergi anlamına gelir. Rüsum ise vergiler anlamına gelmektedir. beş. Anam vergisi. Anam vergisi küçük baş hayvancılık yapandan alınan vergidir. altı. Avarız vergisi. Avarız vergisi ilk kez ikinci Bayezid döneminde alınan, olağanüstü durumlarda alınan bir vergi türüdür. Sonra sürekli hale gelmiştir. yedi. Çift bozan vergisi. Çift bozan vergisi de toprağını nedensiz olarak terk eden, üretim yapmayan çiftçiden alınan ceza vergisidir. Bir diğer vergi türü arusane. Arus düğün demektir. Düğün vergisidir. Düğünlerde kız tarafından alınır. dokuz. Bennak. Evli çiftçiden alınan vergidir. on. Mücerret. Bekar çiftçiden alınan vergidir. on bir. Amediye. Amediye ise ithalat vergisi. Reftiye ihracat vergisi.
Ruhsat akçesi, esnaf dükkan açtığında bu vergiyi verir. Bac vergisi ya da ihtisap vergisi. Bac ve ihtisap da esnaflardan alınan vergi türleridir. Cürüm vergisi, diğer adıyla cereme vergisi, suç işleyenden alınan vergidir. Bad-ı heva vergisi, bir kişinin özel mülkiyetine e, zarar verenden alınan bir vergi türüdür. Derbent resmi, derbent resmi ise köprü ve geçitlerden alınan bir vergi türüdür arkadaşlar. Onun dışında nüzül bedeli, sürsat bedeli. Nüzül bedeli ordu savaşa gittiğinde konakladığı yerlerden halktan alınan nakit paradır. Sürsat bedeli ise ayni bedeldir. Nüzül nakdi, sürsat ayni olarak alınmaktadır arkadaşlar. Onun dışında neler söyleyebilirim? Resmi zemburiye, resmi zemburiye bal vergisidir. Balcılık yapan, yani arıcılık yapandan, bal üretenden alınır. Asiyap resmi, söylediğim gibi resmi vergi demekti. Bu da değirmencilik yapandan alınan bir vergi türüdür. Bir diğeri tekalifi şakka. Bu da kanun dışı yollarla alınan, tahsil edilen bir keyfi vergidir arkadaşlar. Evet, vergi türlerini bu şekilde önemli olanları verdim. Şöyle tekrarlayayım. Öşür Müslüman çiftçiden alınan ürün vergisi, haraç gayrimüslim çiftçiden alınan ürün vergisi, cizye gayrimüslimler yetişkin erkeklerden askere gitmemeleri karşılığında alınan baş vergisi, çift resmi Müslüman çiftçiden alınan toprak arazi vergisi, anam küçükbaş hayvancılık vergisi, avarız olağanüstü durumlarda alınan vergi, çift bozan toprağını nedensiz terk eden çiftçiden alınan Arusane evlilik durumlarında, evliliklerde düğün ve kız tarafından alınan düğün vergisi, bennak evli çiftçiden, mücerret bekar çiftçiden alınan vergi, amediye ithalat, refdiye ihracat yapandan alınan vergi, ruhsat akçesi, bac ve ihtisap esnaftan alınan vergiler, cürüm ya da cereme suç vergisi, bağ heva, özel mülkiyete zarar verenden alınan vergi, derbent resmi, köprü ve geçit vergisi, nüzül ve sürsat bedelleri savaş durumlarında ödeniyor. Resmi zemburiye e, bal vergisi, asiyap resmi değirmencilik yapanlardan alınıyor. Tekalif şakka ise kanun dışı yollarla e, keyfi olarak alınan bir vergi türüdür. Evet arkadaşlar, bu vergi türlerini bitirdim. Şimdi maliye ve ekonomiye e, bir alt başlık olan Osmanlı'da klasik dönemde uygulanan ekonomi politikalarıyla devam ediyorum. Klasik dönem ekonomi politikaları. Birincisi gelenekçilik. Arkadaşlar gelenekçilik demek mevcut ekonomik ve sosyal düzeni sürdürmek, istikrar kazandırmak ekonomiye. İkincisi iaşecilik. İaşecilik ise piyasada bol, ucuz ve kaliteli ürün bulundurmak için önlem almak demektir. Peki amaç nedir? Piyasada bol, ucuz ve kaliteli ürün bulundurulursa kara borsacılığın önüne geçilir, halkın refahı sürekli hale getirilir. Böylelikle aynı zamanda enflasyon da engellenmiş olur. Ya da e, yüksek meblağlarla mal satışının da önüne geçilmiş olabilir. Üçüncüsü fiskalizm. Arkadaşlar fiskalizm ise hazinenin gelirlerini mümkün olduğunca yüksek tutmak demektir. Arkadaşlar bu ekonomi politikaları dışında bir de size yed-i vahit ve narh uygulamalarından bahsedeyim. Yed-i vahit ve narh uygulaması nedir? Yed-i vahit uygulaması yetiştirilen ürünlerin devlet tekelinde toplanarak oradan pazarlanması demektir. Yani devletçi bir ekonomik model. Narh uygulaması ise temel tüketim mallarına konulan azami satış fiyatı demektir.
Yed-i vahit ve narh uygulamaları ikinci. Mahmut döneminde on dokuzuncu yüzyılda kaldırılacaktır. Böylece serbest piyasa ekonomisinin de önü açılmış olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi biz eğitim ve öğretimi bitirdik. Maliye ve ekonomi ile ilgili önemli başlıkları gördük. Ancak maliye ve ekonomi konusunu tam olarak bitirmedik şu anda ama videomuzu şimdi bitireceğiz. Bir diğer videomuzda maliye ve ekonomi başlığıyla tekrar kaldığımız yerden devam edecek, devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.